Tabii ki telefonunu da açmıyor. Yer yarıldı, içine girdi.
Mümkün. Hatta elinde olsa bugünü hayattan tamamıyla siler.
Çok mu üstüne gittik acaba?
Hayır ya. Ya Selin bizim arkadaşımız ve zor durumda.
Tamam da Orhan, Ateş'in de böyle bir durumda hayır deme hakkı var tabii ki.
Yok efendim. Bu sefer yok. Olmamalı. Evlendiği zaman da böyle yaptı. Böyle kayboldu ortadan.
Nasıl yani?
Tabii. Nikah kaçırıyordu ya. Ya bak ben o gün nikah şahidiydim. Şahit olduğum şeylerden dolayı şahit olacağımı pişman oldum.
Nereye gitmiş?
Ya hocam evleniyorsun değil mi? Lütfen o gün bir şey olmasın. Ya yüzükleri kaybetmek nedir ya? Yüzükleri kaybetmek nedir ya? Hastanede unutmuş efendim çekmecesinde. Koşa koşa gitti oraya. Ya, çok seviyordu Selin'i. Evet ama yani Selin olduğu zaman böyle meselenin içinde bir şapşal oluyordu.
Hala da öyle sanırım.
Evet şapşal.
Aa, birliktesiniz.
Ha.
He, ben bir hoşça kalın diyecektim aslında.
Gelsene ya. Biz de senden konuşuyorduk.
Benden?
Yani aslında sizden, Ateş'le senden konuşuyorduk.
Doğru ya. Ateşle bizdik bir aralar. Hayat çok garip arkadaşlar ya. Bir gün Ateş'in karşısına çıkıp başka bir erkek için yalvaracağım. Aklıma asla gelmezdi. Tabii onun hayır demesi de.
Selin gerçekten kusura bakma elimizden geleni yaptık ama ikna edemedik.
Hatta o kadar çok ısrar ettik ki ortadan kayboldu.
Ortadan mı kayboldu? Hani dersi vardı?
Var, hala ders var ama ortada yok. Gel.
Hocam affedersiniz bölüyorum. İmzalamanız gereken bir rapor var.
Tabii.
Gerçi alışkınız biliyorsun Ateş'in ortadan kaybolmalarına da, yani bugün ders var. O yüzden hepimiz bir stres olduk.
Aa, ben gördüm Ateş Hoca'yı yarım saat kadar önce.
Nerede? Hangi katta?
Katta değil hocam, hastanenin önünde dışarı çıkıyordu.
Ha işte buyur.
Müsaadenizle.
Çok güzel. Yani derse az kaldı. Nereye gider ki şimdi bu adam?
Orhan, arabanın anahtarı yanında mı?
Evet. Niye?
Sanırım onun nerede olduğunu biliyorum.
Orhan. Orhan bulamadım ben Ateş'i.
Nerede bu adam? Ders başlayacak birazdan.
Bilmiyorum. Mihrabat korusundadır diye oraya gittim baktım ama yoktu orada da.
Mihrabat Kurt neden orada olacağını düşündün ki?
Ee, şey, yıllar önce bana orada evlenme teklif etmişti Ateş. O yüzden. Ama zaten yoktu orada.
Bugün. Ve sen yıllar sonra bu...
Biliyorum evet, bugün çıktım karşısına ama bunu bilerek yapmadım Orhan. Neyse, şu an hastaneye geldim. Orada konuşalım, tamam mı?
Gel. Gel. Gel.
Ne güzel habitat. Aa, sen gerçekten değişmişsin. Köpeklere yemek vermek ha? Aa,
Sobelendik yine. Ne yapıyorsun burada?
seni arıyordum. Kanlıca'ya gittim.
Yoğurt mu çekti canın?
Mihrabat korusun.
Hayırdır? Niye gittin Mihrabat korusuna durup dururken?
Ateş beş yıl sonra bugün karşına çıkmam planlı değil. Biliyorsun, değil mi?
Niye, ne var ki bugün? Özel bir gün mü?
Ha. İyi. Peki öyle olsun.
Tesadüf diyorsun yani.
Evet, tesadüf.
Hayatta tesadüf yoktur.
Ve herkes yalan söyler. Senin hayatının özeti iki cümle. Öyle değil mi? Ama beni iyi dinle çünkü yalan söylemiyorum. Ben çok uzun zamandır düşünüyordum seni görmeyi. Metin için. Ama korkuyordum. Zaten korktuğum gibi de oldu. Metin dün çok fenalaştı. Diğerlerinden daha ağırdı. Ben de artık tutamadım kendimi. Topladım cesaretimi, çıktım karşına. Ve evet, bana evlenme teklif ettiğin gün. Yani anlayacağın gerçekten tesadüf. Güzel bir gündü. Değil mi?
Berbat. Berbat bir gündü.
Sana önemli bir şey söyleyeceğim ama o kadar da önemli değil demiştin.
Hala öyle düşünüyorum.
En çok o halini seviyordum. Ne yapacağını bilemediğin halini. O kadar az oluyordu ki.
Sana önemli bir şey söyleyeceğim ama o kadar da önemli değil. Kocanı tedavi etmeyeceğim. Benden böyle bir şey istemeye hakkın yok.
Biliyorum. Ama başka çarem de yok.
Buradan kalktın ta Kanlıca'ya gittin ha. Gitmişken bir de yoğurt yeseydin bari.
Evet gittim, ne var? Orası çok özel bir yer benim için. O günü sen bile alamazsın benden.